Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi beş saatte gece dörde iki geçiyor. Sizin için Adana birinci Altılı Ganyan yorumlarımı kanalıma yükleyeceğim. Bu yorumu yaptıktan sonra da ikinci Altılı Ganyan için de yorumlarımı yükleyeceğim. Umarım hepimiz için, e, güzel bir tahmin olur ve yarın, e, kazanırız. Ee, yorumlarıma başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız, destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Siz de tuttuğunuz atları yorumlara yazarsanız karşılıklı bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Ee, ben şimdi yorumlarımı geçiyorum arkadaşlar. Birinci altılı ganyan için, e, bir tane tekim var. Bir tane de alternatif tekim var. Bu şekilde kupon iki yüz on altı lira tutuyor. Siz bütçeniz dahilinde eksiltebilir ya da daha da fazla at yazabilirsiniz tuttuğunuz atları. Ben şimdi ilk aya, e, bin dokuz yüz metre kum pistte gerçekleşecek maiden yarışta üç at önereceğim size. E, bunlardan birincisi beş numaralı motor. Son yarışında hmm, güzel bir sprint yapmıştı. Biraz da starta kalmıştı beş boy gibi. Kanunun arkasında ikinci olmuştu. Yarın kazanmaya en yakın isim. E, iki tane rakibi var bence. Bunlar yedi numaralı Seçkin. Önde boş kalırsa bence yarışı, e, kazanabilir. Ve diğeri de dört numaralı Kosovo Yiğit. Hişman Çizik idaresinde sonradan etkili bir sprinte kalkabilirse iki rakibini de geride bırakabilir. Benim sıralamam beş, yedi ve dört şeklinde. Günün ikinci ayağı şartlı dört dişilere ait iki bin metre kum pistte gerçekleşecek. Yarın birinci altılı ganyan üzerinde en fazla A G F burada bir numaraya çıkacak bence. yüzde altmışları belki görebiliriz. Son yarışında bakalım kaç çıkmış. O zaman üzerine Vedat Abiş varken yüzde elli bir çıkmış bin beş yüz metre mesafede. Ee, şimdi iki bin metre mesafede. Yine bence yüzde ellileri bulabilir A G F'si. Benim de ikinci altılı ganyan için banko önerim bir numaralı Yener Sultan olacak. Dişilere ait mücadelede. Yani tek rakibi dört numaralı Herekli. Hani buna da e, Mehmet Nuri Sunkar on dokuz kez binmiş, yedi kere başarılı bir birinci elde etmişler ama Mehmet Hakkı Yavuz da aynı şekilde Yener Sultan'a çok iyi tanıyor. Hani o yüzden, e, bence tanıdığı atla Mehmet Akyavuz iyi bir biniş sergileyecek ve bir numaralı Yener Sultan yarın banko olarak önereceğimiz bir isim. Günün üçüncü ayağında, e, İngiliz'e ait iki bin yüz metre bir kum pist yarışında, e, mücadele olacak. E, bana göre ben burada iki atı çok ön plana çıkardım. Hani, e, mü-, e, şöyle bir yarışa baktığımızda son üç yarışında çok güzel birincilikler eden Mösyö Göksu yarın yüksek ihtimal A G F'de de birinci sıraya alacaktır. E, benim de alternatifteki adayım size dört numaralı Mösyö Göksu. Ama ben buraya olur ya Dream of Honor'la Mösyö Göksu ön tarafta bir çarpışmaya girer. Liderlik mücadelesine girer. Yarış çok hızlı gider.
Ve son düzlüğe geldiklerinde güçlerini kaybetmeye başlarlarsa bir numaralı Şerdir devreye girebilir. Kilosu biraz ağır ama yine de ben tek rakip olarak Şerdir'i önereceğim. Eğer My Charlie startta sürekli kalmasa onu da önerirdim ama at sürekli startta kalıyor ve bu sefer de Mehmet Akyavuz Şerdir'i tercih etmiş. Daha önce sürekli bindi at. Ama Charlie'yi de Mehmet Akyavuz biniyordu son zamanlarda. Hani bunu da göz önüne aldığımızda ben dört numaralı Monsieur Göksu'nun kazanmaya yakın olduğunu ama tek rakibinin yarış çok hızlı giderse bir numaralı Şerdil'in olacağını düşünüyorum ve size buraya iki atla öneriyorum. İstiyorsanız dört numaralı Monsieur Göksu'yu tek atabilirsiniz. Günün dördüncü ayağı, e, burayı incelediğimde iki tane at benim için çok ön plana çıktı. Hani bunlardan birincisi yarın belki ikisi de A G F'de üçüncü, dört, dördüncü atlar bile çıkabilir. Hani burası biraz ne olacağını kestiremedim A G F'nin ama ben iki at önereceğim. Bunlardan birincisi üç numaralı Gardaşov. Ee, Gardaşov yine Adana'da meydana veda etmişti. Ondan sonra koştuğu yarışta, e, Talented Soul'a geçildi ama arkasına bıraktığı isimler de Pearl Jackson ve Set Point gibi isimler. Hani şu iki attan hangisi burada koşsa yarın A G F'yi o alırdı. O kadar iyi atlar. Hani onları geride bırakmıştı. Polat, e, ilk önereceğim isim üç numaralı Gardaşov. Yanına tek bir isim önereceğim. O da dört numaralı Polat Boy. Şöyle baktığımızda son yarışında My Bulldozer'e, e, saldıran bir isim diyelim. Hani yarın etkili bir yarış yapabilir. Jockey o zaman Ercan Çankaya'ydı. İlk defa binmişti. Yarın bir kez daha biniyor. Bence üç ve dört burası için yeterli. Siz tuttuğunuz atlar varsa ekleme yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim kuponum çatı kupon. Siz ekleme ve çıkartma yapabilirsiniz. Günün beşinci ayağına geldiğimizde burası bence çok karışık bir yer. Hani ne olacağı belli olmayan atların koştuğu bir mesafe, bir iki bin, bin, bin iki yüz metre ve atlar hani çok performansları olmayan isimler. Şöyle bir baktığımızda hani birçok kez koşup hala kırk beş handikapı geçememiş atlar yani burada bir tanesi kırk beş, yani elli bir olan bir tane varmış. Hani şöyle baktığımızda gerçekten çok kötü. Satış mücadelesi. Hani burada siz yazabildiğiniz kadar at yazın bence. Hani tuttuğunuz at yazın. Mesela şöyle baktığınızda bu at sıfır sıfır deyip gelmez demeyin. Mesela yazın tutuyorsanız. Bu at sıfır sıfır deyip gelmez demeyin. Burada her atın bence gelme şansı var. Ee, ben burayı beş atta geçmeye çalışacağım. Yani umarım geçebiliriz. En çok zorlanacağım, ne olacağını bilemediğim bir yarış. Favori de gelebilir, ikinci at da gelebilir, sonuncu at da gelebilir. Umarım bizim yazdığımız atlar gelir.
Ben burada ilk başta ekürleri önereceğim. Bir numaralı Asiloğlu ve Kıvırcık Oktay. Yarış çok hızlı giderse Kıvırcık Oktay zaten önde kaçacak. Arkada kaçacak zaten şurada en az üç dört tane isim var. Bu isimler önde koşup kaçıp yarışı hızlandıracak. Sprinter atlara yarayacak bence. O yüzden bir numaralı Asiloğlu ekürüsünün desteğiyle ilk isim. iki numaralı Hakim Tay. Mehmet Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde hani güzel dereceleri de var bu gruba göre. İkinci tuttuğum isim ekürlerden sonra. Ondan sonra ee, dokuz numaralı Demir Oğlu Doğan Mehmet Sadık Çelik idaresinde bir önceki yarışında handikapa veda edip sonra ee, handikap on üç koşmuştu, meydana veda edip pardon. Aynı yarışta koşan on numaralı Lider Tayinoğlu Müslüm Çilek idaresinde. O da kazanmaya yakın bir isim ve e, Mehmet Akyavuz'la Çelik Demir. Ben biraz da jokey oynadım arkadaşlar. Hani ben burayı bu şekilde geçmeye çalışacağım. Umarım geçebilirim. Dediğim gibi ben bu koşuda iddialı değilim. Bu koşuyu kapatabiliyorsanız kapatın. Kendi tuttuğunuz at varsa tek atabiliyorsanız tek atın. Tek atamıyorsanız üç at yazıyorsanız üç at geçin, beş at geçin ama kendi tuttuğunuz atları yazın. Ne olacağı belli olmayan bir yarış çünkü. Arkadaşlar günün son ayağında ben buraya kadar otuz altı liralık bir kuponla geldim. Günün son ayağında o yüzden şöyle baktım, inceledim. Gerçekten şu yukarıdaki yarış gibi. Şu yarışı incelediğimizde e, burada bu sefer kaliteli atların ne olacağını kestiremediğim bir yarış oldu. Hani Continuous'u tutuyorum, Madame Oracle'ı tutuyorum, yarışa bakıyorum, Speed'e dana şansı var. E, Flying Spice gerçekten kaliteli bir at. Hani e, Martina ile Nicobar bu sefer de bu dörtlünün dışında kaldı. Benim istatistiğime göre, çalışmama göre. Ondan sonra dedim hani bu atlara da baktım. Yani bu atların da koştuğu geçildi atlar kötü atlar değil. Hani e, burası da karışabilir. O yüzden ben burada e, size dört tane isim önereceğim. Bunlardan ilki iki numaralı Madame Oracle, sonra bir numaralı Continuous, sonra kalitesiyle Flying Space ve üç numaralı Speededa. Bu şekilde arkadaşlar kupon yüz kırk dört lira. Ee, dört at yazdıktan sonra kapatmaya da gidebilirsiniz buraya. Şu şekilde yapıp iki yüz on altı lira. Benim size ilk başta bahsettiğim kupon aslında bu. iki yüz on altı lira olan kupon. Eğer burayı dört at yeter derseniz bence beşinci aya yüklenin.
beşinci ayağa yeterli görüyorsanız e, dördüncü ayakta tuttuğunuz at varsa oraya yazabilirsiniz. Ben size çatı bir kupon verdim. yüz kırk dört liralık. Hani siz kendiniz nasıl değerlendirirseniz. Ama ben buraya dediğim gibi bir, iki, üç, dört sonra da çizgi beş, altı şeklinde iki yüz on altı ben size şu şekilde önereceğim. Yarın muhtemel oynayacağım şekilde benim budur. Hmm, siz de tuttuğunuz atları yazabilirsiniz. Ama beşinci ayağa dikkat edin derim. Birazdan ikinci altılı ganyan için tahminde bulunacağım. Siz de tuttuğunuz atlar varsa bana, e, yorumlarda bahsedebilirsiniz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Herkese şimdiden başarılar.